Arkadaşlar yeniden merhaba. En son İstanbul'un resmen işgalini on altı Mart bin dokuz yüz yirmide resmen işgalini anlatmıştık. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasıyla beraber Mustafa Kemal bir genelge yayınlıyor ve genelgenin ardından Ankara'da bir meclisin derhal toplanması gerektiğini belirtiyor. Zaten temsil heyeti Ankara'yı karargah olarak belirlemişti. Oradan milli mücadeleyi yönetiyorlardı. Neden Ankara? Çünkü daha güvenli olduğuna daha önceki dersimizde ne yaptık? Anlattık. İletişim, iletişim konusunda da, haberleşme konusunda da avantajlı bir bölge olmasından kaynaklı Ankara ne yapılmıştı? Merkez üs haline gelmişti. Ve Ankara'da bir meclisin açılması gerektiğini Mustafa Kemal e, beyan ediyor İstanbul'un işgalinin ardından. Ve on dokuz Mart'ta Vali Kolordu Komutanlığı'na, Kolordu komutanlarına bir genelge göndererek seçimlerin yeniden yapılmasını e, istediğini söylüyor. Ve yapılan seçimler sonrasında yeni seçilen ve İstanbul'dan gelebilen mebusların katılımıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da Büyük Millet Meclisi resmen açılıyor. E, ismi konusunda kurultay olsun teklifinde bulunanlar var. E, Meclisi Kebir e, olsun diyenler var. Büyük, e, Büyük Millet Meclisi olsun diyenler var. Hiçbir olmuyor, olağanüstü hallerle oluyor ama biz Büyük Millet Meclisi olarak ne yapıyoruz? E, konularımızda bu şekilde anlatıyoruz. E, Mustafa Kemal de bu meclise Ankara Milletvekili olarak ne yapmıştır? Dahil olmuştur. Daha sonrasında zaten meclis başkanlığına seçilecek Mustafa Kemal ama önce bir özelliklerini verelim. E, devrimci özellik taşır. Devrim çünkü e, İstanbul hükümetini yok sayıyor. Demokrasi uygulanmıştır. E, çünkü seçimlerle ne yapılıyor? Milletvekilleri seçiliyor. İdealist bir meclistir. Amacı var çünkü ulusal bağımsızlık hedefleniyor. Olağanüstü yetkileri vardır. E, güçler birliğini elinde tutuyor. Yani yasama, yürütme, yargı tek elde toplanmıştır. E, güçler birliği uygulanmasının sebebi neden? Daha hızlı kararlar, seri şekilde kararlar alabilmek için güçler birliği ilkesi benimseniyor. Meclis başkanı aynı zamanda başbakandır. Mustafa Kemal zaten ilk meclis başkanı olacak ve başbakan olacak. Meclis hükümeti sistemi uygulanmıştır. Yani kabine sistemi henüz yok çünkü bir, birinci T B M M döneminde, Büyük Millet Meclisi döneminde e, parti kavramı henüz yok. Tamamen oradaki vatan, e, milletvekillerinin tamamı ulusal bağımsız, e, bağımsızlık taraftarı olması bakımından. Sadece gruplar var ama herhangi bir parti yoktur. İstanbul hükümetine karşı yeni bir devlet kurulmuştur böylece. E, ilk meclis kurucu meclistir. Kurucu meclis dememizin sebebi ilk düzenli orduyu kurması, anayasayı kurması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmasından kaynaklı kurucu meclis olarak ne yapıyor? Tarihe geçmiştir. Devrimci bir meclis değil. E, devrim yapamamasının sebebi milli mücadele, henüz daha savaş halindeyiz. Tek icraatları saltanatın kaldırılması olacak. Lozan e, Barış Konferansı'na katılmadan önce, Lozan Antlaşması hemen öncesinde saltanat kaldırılıyor. yirmi üç Nisan'da bin dokuz yüz yirmi yılında meclis e, fiilen e, e, kuruluyor ve e, ardından yirmi dört Nisan'da bir önerge ne yapılıyor? Meclise sunuluyor ve o önergenin önemli maddeleri burada var. Mutlak surette hükümet kurulmalıdır diyor. Yani bir an önce artık bir bakanlar kurulunun kurulması gerektiğini söylüyor. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak uygun değildir diyor. Yani meclisin kalıcı olacağını, devamlı olacağını dile getiriyorlar. Üçüncü maddemiz çok çok önemli. Meclisin üstünde hiçbir güç yoktur. Yani seçilmiş milletvekillerinin üzerinde hiçbir güç yoktur. Yani İstanbul'dan tamamen bağları ne yapmışlardır? Koparmışlardır. Tam bağımsız şekilde hareket etmişlerdir. Yasama, yürütme, yargı gücünü elde topladığını biraz önce değindim zaten. Üyelerinden hükümet oluşur. Yani bakan olabilmek için önce milletvekili olması gerekiyor. Dışarıdan atama kesinlikle olmuyor. Ee, Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıdır. Zaten başbakan olarak ne yaptık? Biraz önce değindik. Fakat üçüncü maddeyle bu maddemiz çelişir. Sebebine değineceğim. Padişah baskı ve zordan kurtulunca meclisin vereceği karar gereği durumu belirlenir. Ee, neden böyle? O zaman meclisin üstünde hiçbir güç yoktu. Neden böyle bir ifade kullanmıştır? E, Milli mücadeleye daha fazla destek olsun diye padişah ve halife yanlarında kendi yanlarına çekmek istemek istediklerinden dolayı ne yapıyorlar? Böyle bir maddeye yer veriyorlar. yirmi beş Nisan'da da on bir kişilik icra vekili heyeti, yani Bakanlar Kurulu oluşturuluyor. E, hatta birkaç tanesini saymak gerekirse Meclis Başkanı zaten Mustafa Kemal olduğuna değindim. E, eğitimden sorumlu Bakan Doktor Rıza Nur, Maarif Bakanı, Sağlık Bakanı Adnan Adıvar, Milli Savunma Bakanı Fevzi Çakmak, e, Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü, Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey gibi e, e, bakanlar ilk kez e, birinci meclis döneminde bakan olarak görevlerine başlamışlardır. Milletvekilliklerinden bakanlığa yükselmişlerdir. E, hatta ilk açılan bakanlık Sağlık Bakanlığı'dır. Neden? Çünkü savaş dönemindeyiz. En fazla bütçe nereye harcanmıştır peki? Savunma Bakanlığı'na harcanmıştır diyeceğiz. Devam edecek olursak şöyle bir ilk çıkartmış olduğu kanun da Anam Kanunu. Yani vergilerden ne yapmak istiyoruz? Biraz daha toparlanmaya çalışıyoruz. Para lazım, ihtiyaç lazım çünkü mücadele içerisindeyiz. Anam vergisi de Osmanlı Kültür Uygarlığı'nda daha öncesinde değinmiştik zaten. Ee, küçükbaş hayvan vergisiydi. Ee, bundan dolayı vergilerin biraz daha artırılması, yani gelirin artırılması amaçlanmıştır. Tabii e, milli mücadele döneminde bu meclise karşı İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümeti durumdan çok rahatsız, bir türlü engelleyemiyorlar. Engellemek için birçok ayaklanma çıkarıyorlar. Bunları dört başlık adı, dört başlıkta ayrı ayrı inceleyeceğiz. Her birine tek tek değineceğiz. Çok fazla detaylı bilmenize gerek yok ama ben yine de slayttan faydalandığımız için, hızlı şekilde ifade edebileceğimiz için tek tek hepsine değineceğim. Şimdi bu neden engellenmeye çalışıyor? Çünkü İtilaf Devletleri hala bir barış anlaşması imzalayamadı. Anadolu'yu işgallere karşı halkı, Türk halkının direnişinden kaynaklı ne yapmak istiyorlar? Bu meclisi tamamen feshetmek, dağıtmak istiyorlar. Hatırlayacak olursan Sivas Kongresi'nde de değinmiştik. Kongrenin toplan, toplanmalarını da engelliyorlar. Birçok faaliyetleri var. Mustafa Kemal ve arkadaşları için gıyaben ölüm cezası veriliyor. İdam cezası Sivas Kongresi'nden sonra da verilmişti. İkinci kere ne yapılmıştır arkadaşlar? Meclisin toplanmasıyla beraber Mustafa Kemal ve milli mücadele yanlarının tamamına idam kararı veriliyor. Şeyhülislam, e, Şeyhülislam'dan fetva alınarak milli mücadeleye katılanların dinsiz oldukları ne yapılmıştır? İlan edilmiştir. Yani Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının etrafında birleşen Türk halkını dağıtmaya çalışıyorlar. Büyük Millet Meclisi'nin haksız yere halktan asker ve malzeme topladığını, buna karşı halkın ayaklanmasına teşvik edilmeye çalışılmıştır. Bazı Kuvayi Milliye liderlerinin sahip oldukları gücü kaybetmek istememeleri de isyanlara neden olacak. Ee, birazdan zaten göreceğiz şema üzerinde de, hatta görselleri de mevcut. Onları da size değineceğim kimler olduklarını. İstanbul hükümeti aldığı bu karar doğrultusunda bin dokuz yüz on dokuz yılından başlayarak ülkede ayaklanmalar çıkarıyorlar. Bu ayaklanmalar bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar devam ediyor. Hatta en fazla uğraştıran da azınlıklar e, ayaklanmaları olacak. Evet, Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar şema şeklinde, tablo şeklinde görmek gerekirse İstanbul hükümetinin doğrudan kendi isteğiyle çıkartmış olduğu isyanlar var. Azınlıkların çıkartmış olduğu isyanlar var. Öncesinde milli mücadele yanlısı olup daha sonrasında T B M M'ye karşı ayaklananlar var. Bunlar şimdi tek tek bakacağız. Şimdi şu, sistemimiz şu olacak arkadaşlar. Biz altı tanesini bildiğimiz zaman gördüğünüz üzere Kuvayi Milliye yanlısı olup da sonradan ayaklanan Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe. Azınlıkların çıkarttığı, zaten Anadolu'da azınlıklar kimler? Ermeni ve Rumlar. Onlar da kendi devletlerini kurmak için isyanlar çıkarıyorlar. İstanbul hükümetinin çıkartmış, doğrudan İstanbul hükümetinin çıkartmış olduğu isyanlar ise Kuvayi İnzibati ve Anzavur ayaklanması. Bunların dışında kalan, yani altı tane isyanın dışında kalan tüm isyanlar İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa çıkartmış olduğu isyanlardır. Çok büyük ses getiren isyanlardır hatta bunlar. Ama bu isyanların neredeyse tamamı Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından ne yapmıştır? Önlenmiştir diyeceğiz. Evet, bir görselimiz daha burada da. Ee, mesela Çapanoğulları isyanı büyük ses getirmiştir. Koçgiri isyanı, yine Anzavur ayaklanması, Delibaş Mehmet, Çopur Musa, Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, e, Ermeni faaliyetlerinde, azınlıkların faaliyetlerinde birazdan zaten yine bir haritada, görselde sizlere anlatacağım. Böyle bir görselimiz var. Ermenileri görüyorsunuz hem Doğu Anadolu bölgesinde hem de o Kilikya bölgesi hatırlayacaksınız. E, milli cemiyetlerde anlatmıştım. Rumların faaliyetleri yine nerede? E, Doğu Karadeniz sınırları içerisinde görülüyor. Şimdi ayaklanmalara tek tek bakacak olursak e, ilk önce Anzavur ayaklanmasına değineceğiz. Damat Ferit Paşa e, hükümeti tarafından milli mücadeleye karşı tertip edilmiş ayaklanmalardır. Bu ayaklanmalara İtilaf Devletleri de ne yapıyor? Destek veriyor. Çünkü işlerine geliyor. E, ikinci kere ne yapıyor? Anzavur ayaklanması tekrarlanıyor arkadaşlar. E, Çerkez Ethem ve Ali Fuat Paşa bu birlikleri ne yapmıştır? İsyancıları bastırmıştır. E, Kuvayi İnzibati ayaklanması Kurtuluş Savaşı'nın başladığı günlerde Osmanlı Padişahı'nın ve İngilizlerin kışkırtmaları ve teşviki ile milli kuvvetleri yok etmek için Hilafet Ordusu adı ile kurulan Kuvayi İnzibati tarafından çıkarılan ayaklanmalardır. Bu isyanlar yine Çerkez Ethem ve Ali Fuat Paşa ne yapmıştır? Bastırmıştır.
Düzce ayaklanması, Kurtuluş Savaşı sırasında gerek İstanbul hükümetinin ve gerekse İngilizlerin kışkırtması ile milli kuvvetlere karşı girişilen ayaklanmalardır. İstanbul hükümeti tarafından desteklenen Kuvayi İnzibatiye Kuvvetleri Düzce'de ayaklanma çıkarıyorlar. Daha sonrasında bastırılıyor. İkinci kere tekrardan ne yapılıyor? Ayaklanıyorlar. Hatta birçok milli e, subayımızı da şehit etmişlerdir. Milli mücadele yanlısı subaylarımız da şehit edilmiştir. Pontus ayaklanması bildiğiniz üzere Rumlar tarafından işte Doğu Karadeniz bölgesinde bir devlet kurmak için ayaklanıyorlar. Ermeniler de Güneydoğu Anadolu ve e, Doğu Anadolu bölgesinde ne yapmışlardır? İsyanları çıkarıyorlar. E, Nurettin Paşa Rumların yani Doğu Karadeniz'deki isyanları bastırıyor. Kazım Karabekir de e, Osmanlı'dan kalan on beşinci Kolordu kuvvetleriyle Ermeni isyanlarını bastırıyorlar. Cephelerde zaten Gümrü Antlaşması'na tekrardan değineceğim. Milli mücadelede e, cepheler e, ünitemizde konu başlığımızda anlatacağım. İşte azınlıkların faaliyet bölgesi. E, Batı, e, Batı Anadolu'daki Rumlar Megali İdea'yı gerçekleştirmek istiyor. Yani o Bizans sınırlarına yeniden e, kavuşmak istiyorlar. Hayalleri bu, İstanbul merkezli kurmak istiyorlar. İşte Pontus Rum İmparatorluğu'nu yeniden kurmak istiyorlar. Ermeniler de hem Çukurova'da, Güneydoğu Anadolu'da hem de Doğu Anadolu bölgesinde ne yapmışlardır? Faaliyetler yürütmüşlerdir. Koçgiri ayaklanması, Damat Ferit Paşa ve İtilaf güçleri milli mücadeleyi engellemek ve boğazları ellerinde tutmak, boğazların güvenliğini sağlamak için Düzce, Yozgat, Konya bölgelerinde ayaklanmalar çıkarıyorlar. Cemil Çeto, Koçgiri ve Milli Aşireti bu isyanları destekliyorlar. Yani büyük bir isyandır. Zaten biraz önce haritada da gösterdik. Konya ve çevresinde son derece etkili olmuştur. Kuvayi Milliye Birlikleri ne yapıyorlar? Bu isyanları bastırıyorlar. Cemil Çeto isyanımız var. Kurtuluş Savaşı sırasında Fransız ve İngilizlerden yardım alarak Bahtiyar Aşireti Reis tarafından çıkarılan ayaklanmadır. Cemil Çeto Kürt Teali Cemiyeti prensiplerine uygun olarak İngilizlerden yardım almış ve Doğu'da bir Kürdistan devleti kurmak için ayaklanmıştır. Bu isyan da yine Kuvayi Milliyeciler tarafından bastırılıyor. Çerkez Ethem başlangıçta biraz önce anlattığımız gibi isyanların bastırılması da son derece önemli ama düzenli orduya katılmamak için, yani kendi e, istediği olmayınca ordu komutanlığı istiyor. Mustafa Kemal olmaz öyle şey tabii ki de diyor. E, bundan dolayı ne yapıyor arkadaşlar? Kendi gücünü kaybedeceği için ayaklanıyor. Kuvayi Seyyare adında zaten kendi birliği var. E, bu birlikle beraber ne yapıyor? Ayaklanıyor fakat daha sonrasında bastırılacak. Demirci Mehmet Efe yine aynı şekilde başlangıçta Kuvayi Milliye yanlısı, sonrasında ne yapacak? T B M M'ye karşı ayaklanma gösterecek. Ethem ve Demirci Mehmet isyanları İsmet Paşa'ya bağlı Batı Cephesi kuvvetlerince ne yapılıyor? Bastırılıyor diyeceğiz. Düzenli ordu tarafından bastırılmıştır. Görsellerine geleceğini söylemiştim. Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem görselleri de ekstra bu şekilde.
Devam edecek olursak Konya ayaklanması Kurtuluş Savaşı yıllarında baş gösteren ve Konya'nın bir süre isyancıların elinde kalmasına neden olan ayaklanmadır. bin dokuz yüz on dokuzda Bozkır ayaklanmalarının elebaşı olan Delibaş Mehmet, Ankara hükümetinin tanımadığını ilan ederek birçoğu asker kaçağı olan beş yüz silahlı kişiyle ne yapmıştır? E, İsyana kalkışmıştır. Ankara hükümeti Dahiliye Vekili Miralay Refet Bele ayaklanmayı bastırmakla görevlendi. Demirci Mehmet Efe ve Yarbay Osman Bey'e bağlı birliklerin bastırma harekatına katılmasıyla isyanlar bastırılmıştır. Yozgat ayaklanması, Hürriyet İtilaf Fırkası Reisi Çapanoğlu Edip ve Celal tarafından Yozgat yöresinde çıkarılıyor. Hürriyet İtilafı önceki derslerimizde hatırlarız. E, İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuş olan bir cemiyetti. Zaten e, eski İttihatçıların da T B M M'de yer almasından kaynaklı bu, e, bu çalışmalara, isyan çalışmalarına katılıyorlar ve T B M M'ye karşı ayaklanıyorlar. İlk ayaklanma Yıldızeli'nde Erzurum Hüseyin Nazım ve Kara Mustafa'nın elebaşlığında çıkarılıyor. Milli Kuvvetler bu isyanı ne yapmıştır? Bastırmıştır. İkinci kez isyan ediyorlar. Zileli Ali ve Bucak Müdürü Naci ve arkadaşları tarafından çıkarılıyor. Yine daha sonrasında bu isyan ne yapılmıştır? Bastırmıştır. Milli Kuvvetler isyanı bastırıyor. Evet, Yozgat isyanı bastıran Çerkez Ethem burada. Mustafa Kemal hemen solunda yer alıyor arkadaşlar. Yine bir görsel. Ee, Milli Aşiret ayaklanması Doğu Anadolu bölgesinde son derece güçlü bir aşirettir. Ee, ne yapıyor? Yine e, İngiliz ve Fransızların desteğiyle zaten doğuda bir Kürt devleti kurmak istiyor e, aşiret. Bundan kaynaklı T B M M'ye karşı ne yapıyorlar? Ayaklanıyorlar. Yine ne yapılacak bu isyanda? Milli Kuvvetler tarafından bastırılacak. Peki bu isyanlara karşı T B M M eli kolu bağlı mı oturuyor? E, tabii ki öyle yapmıyor. Bir takım kanunlar çıkarıyor. İşte o merkez otoriteyi disiplini yeniden sağlayabilmek adına. Ee, mesela Büyük Millet Meclisi'ne karşı fetva, karşı fetva veriyoruz. Hani Şeyhülislam işte milli mücadele yanları dinsizdir, vatan hainidir diye fetva verince biz de onlara karşı olarak ne yapıyoruz? Milli mücadele yanlısı olan Ankara Müftüsü Rıfat Hoca'dan daha sonra Börekçi soy ismini alacak. on altı Nisan bin dokuz yüz yirmide milli mücadeleyi destekleyen bir fetva alınarak camilerde okutulmuştur. Böylelikle halk bu konularda ne yapılmıştır? Bilinçlendirildi. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılıyor. Asayişin sağlanması için yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyanet-i Vataniye Kanunu meclisten çıkarılarak Damat Ferit'in hain ilan edilmesi sağlanıyor ve vatandaşlıktan çıkarılıyor. Bunun yanında Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan, karşı çıkanlar ve ayaklanmaları yapanlar da idam cezasına mahkum kabul ediliyor. Hakimiyeti Milliye hatırlayacak olursanız temsil ettiği Sivas Kongresi'nin hemen ardından ne yapılmıştı? İrade-i Milliye adında bir gazete çıkarılmıştı. Ee, Ankara'da daha sonrasında bu gazete ismi Hakimiyeti Milliye olarak ne yapıldı? Değiştirildi.
Anadolu Ajansı kuruluyor. Anadolu Ajansı e, milli mücadelenin halka daha doğru şekilde, yani bilgileri tamam e, aktarılacak gazetelerle ama bu bilgilerin toplandığı bir yer olması gerekiyor. Bu yüzden Anadolu Ajansı kurulmuştur. Bağımsızlık için verilen mücadelenin hakkının dünya kamuoyuna anlatılmak istemesinden dolayı Anadolu Ajansı altı Nisan bin dokuz yüz yirmide kuruluyor. İstiklal Mahkemeleri, İstiklal Mahkemeleri son derece önemli arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz yirmi altı yılına kadar ne yapıyor zaten? Görevde bulunuyorlar. Bunlar seyyar mahkemelerdir. Milletvekillerinden oluşuyor. Ee, siyasi otoriteyi sağlayabilmek adına özellikle isyancıların, yağmacıların, casusların ve asker kaçaklarının yargılanması için on bir Eylül bin dokuz yüz yirmide İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. İşte tüm bu durumlar içerisinde İtilaf devletleri e, durumdan son derece rahatsız. Yani gelişmelerden rahatsız. Ankara'da bir meclis kuruluyor, halkın direnci daha da artıyor. Henüz Osmanlı Devleti ile bir kalıcı barış anlaşması imzalanmamış durumda. Hatırlayacak olursanız diğer İtilaf devletleriyle Paris Barış Konferansı'nda ateşkes anlaşmalarının hemen ardından kalıcı anlaşmalar imzalandı. Ama Osmanlı'yla imzalanmamıştı. Sebebi neydi? Çünkü Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşamadılar. Savaş bin dokuz yüz on sekizde bitti. Tarih bin dokuz yüz yirmi oldu. Hala Osmanlı Devleti ile ne yapmamışlardır? Kalıcı barış anlaşması imzalayamamışlardır. Sebebi işte daha, daha önce dediğim gibi Osmanlı Devleti bir türlü kendi aralarında paylaşamamaları, aynı zamanda milli mücadelenin başlamasından kaynaklı e, anlaşmayı imzalayamadılar. Ve İtalya'nın Sanremo kentinde bir araya gelerekten e, İngilizlerle Osmanlı Devleti e, bir araya gelerekten e, kalıcı barış anlaşmasını imzalamak istiyorlar. Konferansa İstanbul temsilcisi Tevfik Paşa ne yapıyor? Gönderiliyor fakat e, Tevfik Paşa bunu ben imzalayamam diyor. Çünkü bağımsız bir devlete e, devletin imzalayacağı bir anlaşma değil. Tamamen Osmanlı Devleti'ni e, ekarte eden bir anlaşma oluyor. Anlaşmanın şartlarını bağımsız bir devlet anlayışla bağdaştırması mümkün değildir diyerek kabul etmiyor. Bu olaydan sonra İtilaf devletleri işgalleri daha hızlı şekilde özellikle Bursa, Uşak bölgesinde ne yapıyorlar? İşgal etmeye başlayınca Osmanlı Devleti Sevr Antlaşması'nı, ölü doğmuş antlaşmayı imzalamak durumunda kalıyor. Kim imzalayacak Sevr Antlaşması'nı? Saltanat Şurası diye bir kurum oluşturacaklar ve o kurum tarafından, kurul tarafından anlaşma imzalanacak. Ankara'da Büyük Millet Meclisi çalışmalarına başlaması, İstanbul hükümetinin tanımadığını ilan etmesi, İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti ile bir barış anlaşması yapmalarını gerekli hale getiriyor artık. Ee, ve yirmi dört, şey, yirmi dört Nisan tarihlerinde Sanremo'da konferansa toplandıklarını biraz önce değindik zaten. Mayıs ayında Osmanlı temsilcisi durumu bildirdiler. Damat Ferit Türk tarafının isteklerini bildirse de ne yapmıştır? Kabul edilmemiştir ee, ve değişiklik yapılmamıştır. Toplanan Saltanat Şurası Sevr Antlaşması'nı kabul ettirdi. on Ağustos bin dokuz yüz yirmide anlaşma imzalandı. Eğitim Bakanı, İstanbul Hükümeti'nin Eğitim Bakanı e, Hadi Paşa Fransa'ya giderek Osmanlı Devleti adına ne yapmıştır? Bu antlaşmayı imzalamıştır.
Sevr Antlaşması'nın maddelerine bakacak olursak, İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak ancak Osmanlı Devleti azınlık haklarını gözetmezse elinden alınacak. Yani başkent giderse zaten devlet tamamen bitmiştir. Bittiğini de anlayabiliyoruz zaten. Osmanlı Devleti'ni fiilen bitiren anlaşmadır arkadaşlar bu. İmzalamış olduğu son anlaşmadır zaten. Geçersizdir. Çünkü e, Mebusan Meclisi'nden geçmediği için. Boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti ve özerk bir Kürt devleti kurulacak. Zaten faaliyetlerin amaçlarını söylemiştik, azınlıkların amaçlarını. Azınlıklara geniş haklar tanınacaktır. Askerlikten ve vergiden muaf tutulacak. Doğu Trakya ve Batı Anadolu'da Yunanistan'a, Urfa, Antep dahil olmak üzere Suriye kimlere verilecek? Fransa'ya verilecek. Musul ve Arabistan dahil Irak İngiltere'ye verilecek. Güneybatı Anadolu'da İtalya'ya verilecek. Rodos ve on iki ada İtalya'ya, diğer Ege adaları ise Yunanistan'a verilecek. Osmanlı ordusunun ağır silahları bulunmayacak. Ee, elli bin yedi yüz kişiden oluşan bir ordu olacak. Yani jandarma birlikleri, kolluk kuvvetleri kalacak sadece. Kapitülasyonlar bütün devletlere tanınacak. Osmanlı Devleti'ni bitiren anlaşmadır zaten. E, nitekim de e, Sevr Antlaşması'na göre, imzalanmış anlaşmaya göre işgal haritası bu şekilde dağıtılmıştır. Osmanlı Devleti Ankara ve çevresine hakimdir. Yani burayı bırakmışlar bizlere. Sağ olsunlar. Niye burayı bırakıyorlar? Neden e, işte Doğu Anadolu'yu paylaşıyorlar, petrol bölgelerini paylaşıyorlar, Batı Anadolu'yu paylaşıyorlar da Ankara ve çevresi kalıyor? Çünkü arkadaşlar Ankara ve çevresi işe yarayan çok da bir şey olmadığından dolayı ne yapılmıştır? Ee, gerek duyulmamış işgale. Petrol yatağı yok çünkü. Ya da limanı yok. Sevr Antlaşması'nın özellikleri ne? Ee, bu anlaşmayı onaylayacak bir meclis olmadığı ve uygulama alanı e, bulmadığı için ölü doğmuş bir anlaşmadır. Hukuken geçersizdir. Dediğim gibi meclisten geçmiyor. Çünkü Osmanlı meşrutiyetle yönetilen bir devlet. Meclis kalmadı. İtilaf devletleri lağvettiler, meclisi dağıttılar. O yüzden zaten Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Meclisten geçmediği için ne yapılıyor? Ölü doğmuş bir anlaşma olarak kabul edilir. Anlaşmayı imzalayanlar on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi tarafından vatan haini sayılıyorlar. Zaten bunun altına imza atmak vatan hainliğidir. Türk milletini yok sayıyorlar. Sevr Antlaşması ülkeyi sömürge ülkesi haline getiren, getiren bir antlaşma oluyor. Konumuza burada son